Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yeni yılın ilk videosu 2022'nin arkadaşlar. Bu videomuzda genel durum olarak size kuşlarımızı göstereceğim. Hangilerini eşledim, hangilerini eşlemedim onlara göstereceğim. Daha sonrasında da bir mama değişikliği yaptım. Deneme amaçlı bir mama aldım arkadaşlar. Onu da deneyeceğim ve ilerleyen videolarda da onun da işe yarayıp yaramadığını sizlere paylaşacağım. Evet, şöyle bir takımım vardı. Bunları yeni eşledim. Güzel bir takım oldular. Hazır takım arkadaşlar. İsteyene ücretli sahiplendirebilirim. Buranın erkeğini satmıştım. Bunun dişisi aldım, ayırdım onu arkadaşlar. Oranın erkeğini de ücretli sahiplendirdim. Sonra arkadaşlar buraya bir jumbo tepeli albino attım. Şöyle bir güzel takım çalışması yaptım. Albino sevenlere ve jumbo tepeli isteyenlere böyle de bir takım verebilirim. Elimde kuşlarım çok. İsterseniz sizleri de ücretli sahiplendirebiliriz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın erkeklerimize bakın maşallah. Yavrularımız kalmadı arkadaşlar. Şimdi göstereceğim zaten sizlere. Burası erkek dolu. Gördüğünüz gibi erkeklerimiz maşallah subhanallah. Şimdi yulaf aldım, yulaf vereceğim. Malzemem bitmişti. Yem fiyatları uçmuş arkadaşlar. Yani 310 lira, 400 lira yani çuval yem olmuş. Yani yemi de değiştirdim. Öyle söyleyeyim. Şu anda bir deneme aşamasında Hobby'nin markasına geçtim arkadaşlar. Onu da buradan söylemek istiyorum. Bir üretici arkadaşım Hobi önerdi. O dedi, ben de yıllardır Hobi kullanıyorum. Tozsuz dedi. Evet, aldım şöyle 5 çuval falan. Eski yemimle karıştırdım. Şimdi onu da göstereceğim zaten sizlere. Verdim arkadaşlar, yani karıştırdım. Öyle verdim alıştırmalık. Bakalım yiyecekler mi durumuna göre takip edeceğim. Eski yemim arkadaşlar, Esila'nınkini kullanıyordum. Ben yeminden memnundum ama paraya doymuşlar. Arkadaşlar artık yani eski müşterisi olmama rağmen ilgi yok, alaka yok. Geri döneceğim deyip bir hafta sonra yani haftalarca yazmı geri dönüş yapmamıyordu. Yapmıyordu yani, öyle söyleyeyim. Ve arkadaşlar Yemim bittiğinde kuşlarım yani artık yani son 2-3 kilo yem kaldı. Yani yem almam lazım mutlaka. Arkadaşa söylediğimde abi zam gelecek falan filan muhabbeti yaptı. Dedim abi kapat, bir daha beni ben dedim seninle ilişkimi koparıyorum. Hobiden aldım. Hobininkini deniyorum arkadaşlar. Fazla uzatmayacağım. Erkeklerimiz burada. Güzel yakışıklı erkeklerimiz var. 2020 2021 model erkekler. Erkek isteyene erkek, dişi isteyene dişi. Zaten dişilerimiz de kalmadı. Çoğunu sahiplendirdik arkadaşlar. Çoğunu da yani dişi çok istediler. Dişi çok sahiplendirdik. Şöyle göstereyim. Bakın dişilerimiz burada. Güzelce de dişilerimiz var. Yavrularımıza gelince şimdi gösteriyorum. Yavru kalmadı arkadaşlar. 2 tane yavrum kaldı. Hepsini sahiplendirdik. Bu opali kendime ayırdım ve şunu da kendime ayırdım. Diğerlerini sahiplendirdik arkadaşlar. Evet, başka ne eşledik hemen sizlere göstereyim. Başka zaten bir şey eşlediğimiz yok. Bunu eşledik, bunu ayıracağım. Dişimiz yağlanmış. Yağlandığı için şey yapmıyor arkadaşlar. Yumurtlamıyor. Eşleşiyor ama yumurtlamıyor. Öyle söyleyeyim. Buradan bir eşlememiz var mı? Buradan bir eşlememiz yok. Şovlarımız hızla devam ediyor. Maşallah, subhanallah. Boş atan şovlarımız oldu. Hemen zaten onların da yumurtalarını alttan çektim. Bir daha da boş bıraktım. Bir daha yumurtlasın diye, bir daha eş tutsun diye arkadaşlar. Evet, şimdi genel durumumuz bu şekilde. Mamam şeyimizi göstereyim. Yemden anlaşabilirsiniz, zaten anlaşılır. Şöyle bakın. Şunu da alayım. Şu taraf zaten beyaz olan bölge. Eski yemim, karıştırdım. Kırmızı olan bölgede şu taraf, bakın. Şöyle eşeleyeyim. Gördüğünüz gibi. İçinde kenevir falan filan da var. Hobinin M1 modeli diye geçiyor. M001. Bakabilirsiniz hobiden. Yemi güzel. Yani kullanan arkadaşlarım var. Önerdiler. Önerdikleri için de ben de o şeye geçtim. Bir de mama değiştirdim. Artık Power Max'ı da bıraktım gibi bir şey. Çünkü çok pahalı. Çok pahalı olmaya başladı. Yetiştiremiyoruz. Şöyle iki tane mama aldım.
Bir tane bez kuş maması bu. Yani içinde şurada resimlerde gördüğün her şey var gibi. Bu da yumurta dolgunlaştırma, yani kızıştırma özelliği var diye bunu seçtim. Ayrıca bir kovada klasik Powermax'ın klasik olanının, bu da işte kurtlu, ballı, polenli olanı. Şöyle bir mama aldım. Bunu direkt vermeyeceğim arkadaşlar. Powermax'ın ürünleri var bende hala. Şöyle aşağıda göstereyim. Şu aradan bir dakika göstereceğim şimdi. Şu aradan göstereyim, görüyorsunuz. İkisini bir karıştırıp yani öyle vereceğim. Zaten bundan sonraki mama videomda göreceksiniz. Bundan sonraki videomu atacağım mutlaka. Bir iki güne de o videolarımı atarım. Bu ürünümüzde böyle bir ürün aldık. Deneyeceğiz. Bakalım nasıl. Eğer memnun kalırsam zaten size mutlaka önereceğim. Ben bunu deneme amaçlı aldım arkadaşlar. Deneme amaçlı aldığım için şu anlık kimseye önermiyorum. Kullananlar var. Güzel dediler. Ben de bir deneyeceğim. Şunu özellikle deneyeceğim. Yumurta dolgunluğu için bir de altındaki. Bakacağız. Deneyip hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet, yemimiz bitmişti. Yemimizi tamamladık. Yulafımız geldi. Yulafımızı tamamladık. Üretimhanemizde bir sıkıntımız kalmadı. Şimdi ikinci kuluçkamızı bekliyoruz kuşlarımızdan. Niye? Çünkü kuluçkalarımız geldi gitti. Şu anda yavru isteseniz yok. Elimde yavru yok yani arkadaşlar. Ha, var mı? Özel müşterilerime var. Nasıl var? Bundan sonraki videoyu izlerseniz göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü yeme düşen yavrularım var. Daha salmaya almadım. Hangi şeylerimde diye. Ama çok özel takımımdan çok güzel yavrular. Öyle de bitiyor vereyim sizlere. Bundan sonraki videomu izlerseniz de görürsünüz. Yeni opaller almıştım. Dişi. İki tane özellikle. Hangi erkeğimi almıştım? Bir tanesi şu erkeğimde. Bir tanesi de bu erkeğimde. İkisi de yumurtladı. Dişilerimizin. İkisi de kuluçkada. Hayırlısıyla bir bomba bekliyoruz mu? Bekliyoruz. İnşallah çok güzel yavrular atacağını düşünüyorum. Üretimimize hızla devam ediyoruz. Son gaz arkadaşlar. Genel durumumuz bu şekilde. Bir değişiklik yok. Hızlı bir şekilde ya da yavaş bir şekilde böyle güzel güzel devam ediyoruz. Gaga taşım bitmişti. Gaga taşı aldım. Şeyin aldım bu sefer. Hobby'nin. Hobby'nin ürünlerini denemeye başladım bu ara. Eksik kaldı. İki tane gaga taşım eksik. Maalesef tekrardan ben söyleyeceğim. Bir paket daha bana gaga taşı göndersinler.
Gönderiyorlar mı? Gönderiyorlar. Tabii işini ilgileniyorlar. Onun da yakında size nereden aldığımın, hangi ürünleri kullandığımın bir videosunu atacağım. Ama ben bir şu anda deniyorum arkadaşlar. Kesinlikle sizler alıp hemen direkt kullanmayın. Benim takipçilerim kullanmasın diye söylüyorum. Eski sisteme devam etsinler. Ben bir kullanayım, birkaç kullanımdan sonra verimimi alıp almadığımı sizlere paylaşacağım zaten. Onun da videosunu atarım. İzlersiniz. Ona göre hareket edersiniz diyorum. Evet, bir videomuzun daha sonuna yavaş yavaş geldik. 2021'i bitirdik. Güzel bir şekilde kapanış yaptık. Şimdi 2022 sezonuna geldik. İkinci kuluçkalarımızı 2022 bilezikleriyle devam edeceğiz. Onu da buradan söyleyeyim. Aklınızda bulunsun. Evet, sizleri seviyorum. Uzun bir ara oldu. Evet biliyorum. Bana kızıyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Çalışıyorum. Benim bir tek yani YouTube'dan gelirim olmadığı için, kuşlardan bir gelirim olmadığı için, kendi işimi yaptığım için arkadaşlar, çalıştığım için anca zaman ayırabiliyorum. Kusura bakmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ücretli kuş sahiplenmek istiyorsanız da videonun açıklama kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın ve dostça kalın.